Selam arkadaşlar, üçüncü video ile karşınızdayım. Şimdi değerli mağdur arkadaşlar, bahis sitesinin mağdur olan müşterileri yaptığı haksızlıkları anlatacağım. Bunları bizzat ben Kıbrıs ve Gürcistan'da şahit oldum, tanık oldum arkadaşlar. Kazanan müşterinin hesaplarıyla oynuyorlar arkadaşlar. Ve oyunları sizin haberiniz yokken oynatıyorlar, sırf siz kaybedin diye. Ana bilgisayar ve sistem sizin siteye girip girmediğinizi kontrol ediyor ve görüyor. Ve siz siteye girmediğiniz zaman hesabınız sıfırlanıyor. Yani paranız çekiliyor arkadaşlar. Siz siteye girdiğinizde bir bakıyorsunuz ki hesabımda para yok. Bunlara da karşılayabilirsiniz arkadaşlar. Bana kalırsa yabancı kaçak sitelerden uzak durun arkadaşlar.